Merson'un finaline geldik. Deneme bitti.
Got me pour some liquor. Really loving your figure. I'm feeling you, you feeling me. Champagne on ice in paradise.
It's calling me.
I'm feeling you, you feeling me.
Piénsalo tú y yo conociéndonos un poquito más. En privadito pa' no quiero sobrepensar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün son kez Mercedes'imizin yanındayız. Aracımızın artık teslim tarihi geldi. 8 aylık işlemden sonra aracımızın bütün işlerini tamamlamış bulunmaktayız. Araç sahibimiz geldi bir hafta kadar önce. Aracımızın son kontrollerini yaptık. Herhangi bir sorun problem olmadı. Onun da çok içine sindiği bir iş ve uygulamalar çıkarttık. Artık gönderme vakti geldi diyelim. Bazı videolarda eksikliklerimiz var arkadaşlar. Garajımızı taşıdık. Bu yüzden videoların bazı kesimlerine ulaşamadık. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ama bundan sonraki projelerde kusursuz olmak üzere yine işlerimizde, çekimlerimize devam edeceğiz. Kameraman Ramço arkadaşımıza da Ramazan'da çok teşekkür ediyoruz. Bugün Ramço ile beraberiz. Evet, bu güzelliği bir de yakından görelim. Araba yolda gelirken gürül gürüldü. Yolda fazlasıyla dikkat çektik. Gerçekten yaptığımız işlerin, uygulamaların sonucunu kesinlikle aldığımızı düşünüyorum. İç aksamı komple yeniledik. Kaporta boya kısımlarını komple yeniledik. Plastik aksamların çoğu tamir gördü. Klipslerimiz değişti. Oldukça uzun bir çalışma oldu. Zaten aracın ilk geldiğindeki halini biliyorsunuz. Şu an arabaya bakmaya doyamıyoruz resmen. Sizi görsellerle baş başa bırakıyorum.
I've been dreaming, nah, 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 nah. Got a feeling, nah, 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 nah. I've been dreaming, got a feeling, nah, nah. I've been dreaming, got a feeling. I've been dreaming, nah, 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 nah. Got a feeling, nah, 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 nah.
Şu anda bütün yorgunluk, 8 ayın vermiş olduğu o bitkinlik, sanayideki ustaların çilesi hepsi uçup gitti. Garajımıza geçiyoruz arkadaşlar. Artık aracımızı çekiciye yükleme vakti geldi. Çekicimiz gelmiş. Hatta biraz da kendisini beklettik. 8 ayın sonucunda muazzam bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Aracın orijinalliğine sadık kalınarak elimden geleni, bütün parçaları olsun, elimden geleni yaptım. Ustalarımızın da ellerine sağlık. Hepsi de 10 numara iş çıkarttı. Artık bir sonraki projeye geçme vakti geldi. Sıradaki işlerimizi, projelerimizi takip etmek isterseniz Instagram hesabımızdan da güncel olarak paylaşımlar atıyoruz arkadaşlar. Sizleri orada da görmek isteriz. Bu arada abone olmadıysanız yine abone de olursanız, bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Artık veda vakti. W107 kendine iyi baksın. Artık yeni haliyle, yeni kondisyonuyla müşterimize mutluluklar dileyelim. Hepinizi seviyoruz. RK Garaj'da kalın. Garajdayım kankada kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.